Hoş geldiniz. Örümcek çektim. 2 tane atlıyorum. 2 aralıklı. 3 kere dolduruyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektikten sonra örümcek çekiyorum. 2 atlayıp üçüncüye dolduruyorum. Örümcek, küçük örümcek çektim. Şişime sardım. Örümceğin arasından 1, 2, 3. 3 zincir çektim. 1, 2, döndüm. 2, 5 kere dolduracağım burayı.
1 2 2 zincir çektikten sonra aynı şekilde batıyorum. 1. Şimdi 4 kere saracağım tığıma. 1 2 3 4. Bir zincir çektim. 5 tane dolduracağım. 1 2 zincir çektim. Yine aradan alıp battım. 1 tığıma sarıyorum. 1 2 3. Aynı şu dipten 1 2 birden aldım. 2 zincir çektim. Şimdi 4 zincir çektim. 3 zincir çektim. 1 2 3. Şimdi aradan aldım. Bir zincir çektim. Şimdi tığıma sarıyorum. 1 2 3 4. Şu kısımdan aldım.
Bir zincir çektim. Şimdi buraya 5 kere doldurdum. Buraya 8 tane dolduracağım. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 zincir çektim. Yine aynı aradan aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi örümcek. Küçük örümcek çektim. Şimdi bu kısma dolduruyorum. Küçük örümcek çektim yine. Şişime sardım. Yine araya aynı şekilde yapıyoruz. 1 2 3 1 2 döndüm. Bir zincir çektim. 5 tane doldurduktan sonra 2 zincir çekip araya batıp bir zincir çektim, döndüm. 1 2 3 4. Orta yere batıyorum. Buradan geri aldım. 1 Aynı şekilde dolduruyoruz. Takıldığınız yer olursa lütfen yorum olarak yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.